Kepez Belediyesi Halkla İlişkiler Birimi olarak vatandaşlarımızla doğrudan iletişime geçerek gelen talep, öneri, şikayet ve tebriklerin ilgili müdürlüklerimize iletilip geri dönüşünü sağlamaktayız. Bununla da sınırlı kalmayıp vatandaşlarımıza elektronik ortamda şikayet ve taleplerini çözüme kavuşturuyoruz. Vatandaşlarımız bizlere info, mail, beyaz masa, cimer gibi iletişim kaynaklarından ulaşabilirler.
Kepez İletişim Merkezi'nin görevi vatandaşlarla belediye arasında iletişim konusunda bir köprü görevi görmesidir. 365 gün 24 saat hizmet veren iletişim merkezimize 310 58 58 numaralı telefondan 0555 024 0707 WhatsApp ihbar hattımızdan ve tüm sosyal medya hesaplarımızdan ulaşılabilir. İletişim merkezimiz vatandaşlarımızdan gelen tüm talep ve şikayetleri ilgili birimlere dağıtır. Vatandaşlardan aldığımız talep ve şikayetleri ilgili birimlere aktarıyoruz. İlgili birimlerimiz de vatandaşlarımıza gerekli bilgi akışını sağlıyor. Yani vatandaşlarımıza bir telefon ve bir mesaj kadar yakınız.
Sosyal İşler Birimi olarak Kepez'de oturan vatandaşlarımız için taziye, organizasyon hizmetleri adı altında masa, sandalye, çadır hizmetinde bulunmaktayız. Ayrıca Sosyal İşler Birimi olarak yine ibadethane temizliği de yapmaktayız. 160 camimiz, 43 mescidimiz, 3 cemevimiz bulunmaktadır. Bunların temizlik hizmetlerini gerçekleştirmekteyiz.
Kepez Sosyal Yardım Merkezi, maddi durumu uygun olmayan vatandaşlarımıza gıda, eşya, yakacak, kırtasiye, kıyafet, maddi durumu uygun olmayan hastalarımıza hasta yatağı ve tekerlekli sandalye gibi yardımlarda bulunuyoruz. Tesislerimiz içerisinde bulunan çok amaçlı salonda düğün, kına, nişan gibi organizasyonları da vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Kepezli vatandaşlarımızın her zaman hizmetindeyiz.
Başkanımız Mesut Kocagöz'ün talimatları üzerine Kepez'de dönüşüm başladı.